Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ım, YouTube'dan mesela e, ye- bir şey paylaştınız. Mesela bakın.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Böyle bir video yaptınız. Bakın altta gizli gi- diyor ve bunu değiştirmek istiyorsunuz. Gizli değil de herkese açık yapmak istiyorsunuz. Buradan düzenleye basıyorsunuz. Sonra düzenleden buraya isim verebilirsiniz. Sonra böyle açıklama yazabilirsiniz. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Liste dışı, herkese açık. Sonra kitleyi değiştirebiliyorsunuz. Çocuklara a- sadece çocuklara ait, sadece çocuklara ait değil falan gibi. Hmm, ilgili video diyor. Yani e, ne diyor? İleri seviye özelliklerden yararlanın diyor. Sadece sizin gördüğünüz altı saniyelik bir video çekin diyor. Yani sadece sizin göründüğünüz diyor. Kimliğinizin fotoğrafını çekin diyor. Ya da diyor kanal geçmişini yeterli düzeye ulaşmasını bekleyin diyor. Gibi şeyler. Buradan çıkıyorsunuz. Silinsin mi silinsin. Ee, işte buraya tekrar girelim. Buradan cihaza kaydet diyorsunuz. Cihaza kaydetmek için bildirimleri etkinleştirin diyor. Etkinleştirip yapabiliyorsunuz. Tanıt diyorsunuz. Bu video uygun değil diyorsunuz e, diyor. Yani nasıl olacak bu videonun uygun olması için bu videonun uygun olması için e, nasıl söyleyeyim ben da, e, daha böyle şey olması lazım. Sonra burada sil var. E, açıklama var işte oynatma listesine kaydet falan. Bu videoyu izledikten sonra falan. Sonra e, YouTube stüdyonuz varsa buradan YouTube Stüdyo gelişmiş ayarlar yapabiliyorsunuz. Ve buradan sil var. Ben siliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük videom bu kadardı. İyi günler. Hmm, e, beklemede kalın. Yarın da Hay Day yeni videosu gelecek. Bildirimleri açık durun.